Sivas Tomurcuk T V'den herkese iyi akşamlar. Ben sunucunuz Irmak Ustaoğlu. Gün geçmeyle haberlerimize başlıyoruz. Sivas'ta bir tren istasyonu var. İsmi Kalın İstasyonu. Ünlü şair Özdemir Asaf bin dokuz yüz elli yıllarda orada bir şiir yazdı. İşte Kalın İstasyonu.
Sivas'ta demiryolu güzergahında yer alan ve ünlü şair Özdemir Asaf'ın istasyon müdürü, hareket memuru ve gişe memurunun aynı kişi olmasından yola çıkarak bin dokuz yüz ellili yıllarda yazdığı ve yalnızlığı anlattığı Kalın İstasyonu şiirine konu olan yetmiş dokuz yıllık Kalın İstasyonu bugün de faaliyetini sürdürüyor.
Kalın İstasyonu. Kalın İstasyonu Müdürü Hasan Kalabalık. Kalın İstasyonu Hareket Memuru Hasan Kalabalık. Kalın İstasyonu Gişe Memuru Hasan Kalabalık. Bir akşam memurlarını akşam yemeğine çağırdı. Yenildi, içildi geç vakitlere kadar. Hikayeler anlatıldı. Kalın İstasyonu müdürünün evinde o gece yatıya kalındı.
Türk dünyasının en büyük yazarlarından olan Cengiz Aytmatov eserleriyle ölümsüz bir insan. Onun eserleri olan Selvi Boylum Al Yazmalım sinemaya aktarılmış ve milyonlarca kez izlenmiştir.
Takvim yaprakları on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi sekizi gösterirken, Kuzeybatı Kırgızistan'ın Şekerköy'ünde tüm umutsuzluklara inat, hayatı haykırırcasına dünyaya gözlerini açmıştı Cengiz Aytmatov. Aytmatov'un çocukluk yılları bir yetişkinin hayatından çok da farklı olmayan zorluklar ve sorumluluklarla geçmiştir. Cengiz Aytmatov'un babası şartların da zorlamasıyla eğitimi için Cambul'da Avliya Ata adındaki yerli Rus okuluna gitmiş, bu okuldan mezun olur olmaz da memuriyet hayatına atılmıştır. Evliliğinden sonra da devlet hizmetinde başarılı bir şekilde görev almış ve Moskova'da çalışmaya devam etmiştir. Küçük Cengiz ise annesi ve kardeşleriyle birlikte bin dokuz yüz otuz beş yılının ilkbaharında Moskova'ya babasının yanına gelerek iki yıl Moskova'da kalmıştır.
bin dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray'ı taşıyan bir uçak Kırgızistan'ın engin bozkırlarına iniyordu. Selvi Boylum Al Yazmalım filmi ilk kez hikayesinin doğduğu topraklarda gösterilecekti. Kırgız halkı heyecanla bekliyor, Cengiz Aytmatov sahneye çıkmaya hazırlanıyordu. Selvi Boylum Al Yazmalım, onun bu topraklarda oluşturduğu büyülü hikayenin bir yansımasıydı. Ama her şeyden daha önemli olan Cengiz Aytmatov'un filmi beğenip beğenmeyeceğiydi. Türkan Şoray, Aytmatov'un yüzünü dikkatle inceledi. Salonda derin bir sessizlik hakimdi. Film sona erdiğinde izleyicilerin alkışları yükselirken Aytmatov'un tepkisini merakla bekliyordu. Yüzündeki gülümseme her şeyin mükemmel olduğunu söylüyordu. Şoray o anları şöyle anlatıyor. O gülümseme sanki her şeyin mükemmel olduğunu söylüyordu. Sonunda evet evet buydu dediğinde içimde tarifsiz bir sevinç hissettim.
Takvim yaprakları on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi sekizi gösterirken, Kuzeybatı Kırgızistan'ın Şekerköy'ünde tüm umutsuzluklara inat, hayatı haykırırcasına dünyaya gözlerini açmıştı Cengiz Aytmatov. Aytmatov'un çocukluk yılları bir yetişkinin hayatından çok da farklı olmayan zorluklar ve sorumluluklarla geçmiştir.
Babacığım!
Asya'm, al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
Eğer Sivas'ta yaşasaydınız, bilge insan Alişan Can Ozan'ı mutlaka tanımışsınızdır. Onun yanık sesi ve bilgeliği nasıl unutulur?
Ey ağlar, hangi derde yanayım? Yitirdim aslımı, gören olmadı.
Sivas Tomurcuk T V'den hepinize iyi günler. Bugün yayınımızı Karadeniz'in incisi Giresun'dan sunuyoruz. Ben sunucunuz Ayşenur Güveç. Giresun Sivas, Sivas Giresun. İki komşu şehir, iki sırdaş şehir. Bu iki şehri efsane Sivas valisi Halil Rıfat Paşa birbirine bağladı. Dereli Tepesi'ndeki Deliktaş Tüneli'ni kazmalarla açtırarak iki şehri birbirine bağladı. Deliktaş Tüneli hala gönülleri birleştiriyor.
Sivas'ın efsane valisi Halil Rıfat Paşa'nın yaptığı Deliktaş Tüneli yıllardır kullanılıyor. Sivas ile Giresun'u birbirine bağlayan tünel, Karadeniz'i de İç Anadolu'ya bağlıyor. Tünelin hemen yanı başında bulunan Deliktaş Kervansarayı ise yolcuların uğrak yeri.
Giresun, yağmurun şehri. Sere serpe uzanan denizin şehri. Gece gündüz durdurak bilmeden şehri musikileştiren martıların şehri. Giresun, yağmurun şehri. Bir görenin aşık olduğu ve kopamadığı güzel şehir. Yağmurun şehri.
Giresun, yağmurun şehri. Sere serpe uzanan denizin şehri. Gece gündüz durdurak bilmeden şehri musikileştiren martıların şehri. Giresun, yağmurun şehri. Bir görenin aşık olduğu ve kopamadığı güzel şehir. Yağmurun şehri.
Şehirleri bekleyen limanlar vardır, gemiler vardır, şairler vardır. Bu şehirde de bir şiir liman var. Bu Orhan Tepebaş. Türk edebiyatının en özge şairlerinden biri. Orhan Tepebaş, Giresun'u anlamlı kılan aydınlarımızdan birisi.
Her gün biraz daha şarkı söylenmeyen sabahlara benziyor. Serin gömlekler giymenin onaramadığı günlere. Herkes uykudayken hastalıklı bir uykudan uyanıp bozulan bir yemini hatırlamak gibi yaşamak. Savaşın neresinde olduğumu unutmadım. Mırıldanmak için bir dua arıyorum sadece. Savaş bittiğinde dönebileceğimiz barbar bir şatomuz vardı eskiden. Eşiğinde durduğumuz kadim bir kapımız. Ortada kalmış cenazeyi kaldırırken duygulandığımız. Borcumu ödedim iyilik tüccarlarına. Yıkadım yüzümdeki temizlik lekelerini de. Acımızı satacak bir çarşımız kalmadı artık. Şimdi rüyasız uykular uyuyabilirim. Sis kalktığında sen de gördüklerine şaşırmayacaksın.
Şehirlerin mekanları vardır. Kadim mekanları. Bunlardan birisi de Giresun'da şairlerin, yazarların uğrak yeri Millet Bahçesi. Oraya Şairler Bahçesi de denir. Eğer güneşin doğuşunu seyretmek isterseniz orası asırlardır insan ağırlıyor. Giresun Üniversitesi Tirebolu İletişim Fakültesi Radyo Haber ekibi olarak her hafta pazartesi, çarşamba ve cuma günleri YouTube'da canlı yayındayız. Abone olmayı ve bizi dinlemeyi unutmayınız. Sayın seyirciler, daha Giresun Üniversitesi kurulmadan Giresun'da Eğitim Fakültesi vardı. Gazi Caddesi üstünde bulunan Eğitim Fakültesi nice öğretmenler yetiştirmiştir. Türkiye eğitimine bu öğretmenler çok önemli katkılar sunmuştur. Eğitim Fakültesinde nitelikli anlamlı şairler ve yazarlar da yetişti. O yıllarda Kardelen isimli bir dergi de orada çıktı. Osman Çelik ve arkadaşları tarafından aylık olarak çıkan dergide pek çok kişinin eserleri yayınlandı.
İçimizde bir grup adam, iflah olmaz bir yüreklilikle ömürleri boyunca bir dergi çıkarma ideali peşinde koşup dururlar. Bu gayretlerinin ekonominin realiteleri nezdinde kıymeti harbiyesi yoktur. Kafasında mürekkep kokulu dergi sayfaları uçuşmayan küçük kafalı kahir ekseriyet ise bir ömrü kaplayan bu didinmenin ne için olduğunu kavrayamaz. Onların gönüllerini çıkarıp fasikül fasikül dört bir yana dağıttığının ayırdına varamaz. İşte bir derginin sayfalarına sinen bereket bu soylu yalnızlığın buğusunda yayılır.
Bugün on üç Kasım haberlerimizi başka bir yerden sunuyorum. Burası Çanakkale, kanla yazılan bir destan yeri burası. Çanakkale iki yüz elli bin vatan evladını şehadet şerbeti içtiği al bayrağın sonsuza dek dalgalanması için verilen bir mücadele yeri.
Mehmetçik. Kahraman Mehmetçik. Ölüme meydan okuyan, destanlar yazan Mehmetçik.
Çanakkale adeta mahşer yeriydi. Düşmana karşı Bedir'in aslanlar gibi savaşan atalarımız bize bu cennet vatanı emanet ettiler. Büyük şair Mehmet Akif Ersoy yazdığı şiirden bu ateşli günleri yüreğinde yaşayarak anlatmıştır.
Şu Boğaz Harbi'ni gör. Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi.
Buna benzer hazin bir hikaye yaşanmış Sivas'ta. Çanakkale'ye giden ve dönemeyen bir Sivaslı kahraman, hayatını araştırmacı yazar Osman Çelik öyküleştirdi.
Bir Çanakkale Hikayesi. Araştırmacı yazar Osman Çelik, Şarkışla'nın bir köyünden Çanakkale'ye gidip gelmeyen Emine'nin babasının hikayesini yazdı. Düşman Duş Alı Kalsın isimli öykü Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ödüllendirildi. Gerçek yaşanmış bu Çanakkale öyküsü ileride film olma yolunda ilerliyor.
Türk kültürü büyük şairler ve yazarların gayret ile kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Size büyük bir şairden bahsedeyim mi? Hüseyin Şehriyar Haydar Baba'ya Selam şiiri hala okunuyor ve Türkçe hizmet ediliyor. Şehriyar büyük bir edebiyatçı. Sevgi insanı yazar Osman Çelik onu Şehriyar'ın Paltosu isimli makalesinde de anlatmıştı. Şehriyar'ı biraz inceleyelim mi?
Araştırmacı yazar Osman Çelik'in yazdığı Şehriyar'ın Paltosu isimli makalesi özellikle Azerbaycan yazarları ve aydınları tarafından çok beğenilmiş ve Osman Çelik Azerbaycanlı yazarlar tarafından aranarak tebrik edilmişti.
Şehriyar'ın Haydar Baba'ya selamını okurken, Dostoyevski'nin bir sözü geldi aklıma: hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık. Beni böyle, birdenbire ünlü Rus yazarının Palto adlı eserine götüren ne oldu biliyor musunuz? Bir edebiyat devi olan Şehriyar ile bütünleşen bir felsefe örtüşme söz konusu. Tolstoy'da da benzeri bir iz düşümler geçidiyle Güney Azerbaycan'ın edebiyat devi Şehriyar'a uzanabiliriz.
Şehriyar yazdığı şiir ve gazelleriyle üstad olarak görülmeye başlandığında daha yirmili yaşlarındaydı. Ancak onu bu noktaya taşıyan eserlerin hepsi Farsçaydı. Bugün geriye dönüp bakıldığında görülmektedir ki dört kitaptan oluşan divanının üç tanesi Farsça eserlerini ihtiva etmektedir. Ama hiçbir şeyin gölgeleyemeyeceği bir gerçek vardır. Şehriyar'ın bugünkü makamını var eden, onu evrensel kılan, sınırları kaldıran, öncesini ve sonrasını gölgede bırakan, dili Türkçe, özü Türkçe bir eser vardır. Haydar Baba'ya selam.
Heydər baba, sənin yüzün ağ olsun. Dörd bir yanın bulaq olsun, bağ olsun. Bizden sonra sənin başın sağ olsun. Dünya qəza qədər, ölüm itimdi. Dünya boyu oğulsuzdu, yetimdi.